Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Mobile Legends Bang Bang videosuyla sizlerle birlikteyim. Muhteşem bir video ve maç öncesinde sizlere duyurmak istediğim müthiş bir etkinlik var arkadaşlar. Mobile Legends Bang Bang'in Mobile Legends oyna para kazan etkinliğinin ikinci turu başladı. Benim bağlantımı kullanarak açıklamada linkimiz var. Oradan oyunu indirip oynayıp büyük ödüller kazanabiliyorsunuz. Etkinlik dokuz Ekim ile yirmi üç Kasım arasında sürecek ve baya bir zamanınız var. Bundan dolayı sizin de İşinize yarayacak bir durum bu. Yine Türkiye kullanıcıları özelinde bir etkinlik olacak. Bizlerin vasıtasıyla sizlere tanıttığımız bir etkinlik olacak. Ödüller, nakit ödülleri dört yüz liraya kadar ödüller var. Mevcut kullanıcılar arkadaşlarını davet ederek dört yüz liraya kadar nakit ödülü kazanabiliyorlar. on yedi Eylül'den beri maç yapmamış olan geri dönen kullanıcılar da unutmamışlar. Belli sayıda maç yaparak onlar da iki yüz T L nakit ödül kazanabiliyor arkadaşlar. İlk turda bu yoktu. Yeni geldi. Bu da güzel. Ödüller de iki katına çıktı. Mevcut kullanıcılar geri dönen kullanıcıları etkinliğe davet edebiliyor. Bu da güzel bir özellik. Geri dönen kullanıcılar için liderlik ödülleri eklendi. Üste kazanması çok kolay. Büyük ödüllerden bahsedecek olursak da liderlik tablosu ödülleri bir ile üçüncü kişi arası iPad yüz yirmi sekiz gigabayt kazanıyor. dört ile altı Realme on iki Plus kazanıyor. yedi ile ellinci sıra arası iki bin T L, elli bir ile yüzüncü sıra arası da bin T L ödül kazanıyor. Açıklamaya da bir link koydum arkadaşlar. O linke tıklayarak ekrana görmüş olduğunuz etkinliğe gidip üye olup katılabilirsiniz ve ödülleri kazanabilirsiniz. Bugün çok güzel bir şey yapacağım ve ilk defa oyuna elmas yatıracağım. Para yatıracağım ve elmas alacağım karşılığında daha doğrusu. Görmüş olduğunuz gibi ilk yüklemeler için ekstra bonus veren taraflar var ve ben de bunları değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden ilk yükleme olarak beş yüz elmaslık olan dört yüz elli T L gayet güzel. Alıyorum. Hazırsınız dedi ve totalde bin elmas ve bize bir şey ödül mödül de bir şeyler veriyor. Woo! Dur bir dakika, kahraman alabildiğimiz kahraman olarak. Aha bu arada bir dakika. İstediğimizi alabiliyoruz galiba, değil mi? Evet. Nişancı olarak bir şey alayım ya. Eğer düşündüğüm gibi ise mükemmel bir olay arkadaşlar. Bedavadan alacağım kahraman da almış oluyorum. Valla Van Van alabilirim. Nathan, Nathan, Nathan nasıl okunuyor? Herhalde Nathan diye okunuyor ya da Nathan diye okunuyor. Bunu alabilirim. Bunu çünkü önerenler olmuştu. Büyü hasarı veriyormuş falan. Bunu merak ediyordum. Ya da Leslie'yi alabilirim. Yani bu üçü arasında kaldım açıkçası birazcık ama sanırım Nathan alacağım ya. Evet, bunu çok merak ediyordum. Nathan'ı aldık arkadaşlar. Valla çok iyi oldu. Kostüm de alabiliyoruz bir de. Oo, wow, wow. Oğlum mü- müthiş lan. İlk yükleme hediyesi cidden çok iyiymiş. Hanabi'ye kostümü alabilirim. Hanabi en çok çünkü oynadığım kahramandan bir tanesi biliyorsunuz. Ya da yeni aldığımız kahramana varsa yeni kahraman da alabiliriz de galiba onun yok. Burada en iyi bana gelecek arkadaşlar Hanabi ya. Special'mış.
Gizli ajan Hanabi'yi alalım ya. Valla bin üç yüz kırk sekiz değerinde hem kostüm hem kahraman almış olduk. Müthiş oldu abi bu ya. Herhalde klasikte denemem gerekiyor olabilir arkadaşlar. O yüzden bir e, klasikte deneyeceğim şu yeni kahramanımızı. Baba bu ne ya, bir kahraman denekledik. üç kişi aynı rolü seçti. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Ben seçtim önce abi, salın ya. Ulan var ya, şu Moskova yüzünden ne savaş planına bakabildim, ne bir şeye bakabildim. Hangi şeyle girdim onu bile bilmiyorum. Adam salmadı. İnşallah koridora gelip de bizi rezil etmez ya. Şimdi ani hasarı var, kontrolü var. Ee, önce ani hasarı açtırıyor bize. Açalım bakalım. Oğlum orta koridorumuz yok ki. Arkadaşlar yani bu bu işte normal maçlara girmenin sıkıntısı da bu. Oo, şöyle bir skill denedik. İyiymiş bunun skill'i. Ve kontrolümüz de açıldı. Kontrolde böyle atabiliyoruz. Tamam, bunu da aldım. Oğlum sana aldırtmam ki burada ben bir şey. Kontrol falan deneyemedik ama henüz. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Çar'ın böyle skill'ler falan bir garip, enteresan ya. Şöyle bir kontrol de bastım buna. Güzel, devam. Adam uzaklaştırıyor ya. Mid Franco oynuyor arkadaşlar. Böyle bir şey siz hayatınızda gördünüz mü daha önce? Franco mid diye bir şey gördünüz mü ya? Ben görmedim. Adam da buraya geldi. Ya mecbur oynayacağız bu şekilde abi. Zaten Çar'ı deniyoruz. Çar'ı öğrenmeye çalışıyoruz. Bir yandan da iyi oluyor aslında. Şöyle bir vurdum ama kesin ya şunu. De buna ışınlanla girmek acaba doğru karar mı? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani oralara hiç bakamadım. Dönüş hasar falan da var herhalde. Değişik bir çar ya. Merak ettim yani acaba performansı nasıl olacak. İlk kanı aldık. Şöyle vurdum adama da. Oyna lan ona. Güzel. Devam. Şöyle geri çıktım bir tık. Bak Allah aşkına oynayışı bir kes ya şunun. Bir saniye. Şöyle bir oyun yapmaya çalışacağım burada da. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir kaçalım arkadaşlar. <laughs> Ölecektik. Oyun yapalım derken ölüyorduk. Abi Çan ha hasarını falan da hesaplayamıyorum çok. Ha, Franco geldi. Oyna buraya. Oyna buraya, oyna oyna oyna. Devam devam devam. Franco çekemez mi onu acaba da üç level'mış. Ultisi nasıl acaba bunun ya? Ultisini merak ettim ha. Çağrı diyor. Kimi çağırıyoruz acaba? Şöyle şurayı bir ittirelim. Tamam. Üste dönebiliriz arkadaşlar. Bir canımızı falan bir toparlayalım. Ultisini şimdi deneyeceğim. Valla bizim Franco iyi iş yapıyor arkadaşlar midde. Yani iki kili falan var adamın. Gayet iyi oynuyor yani. Hiçbir sıkıntı yaşatmadı takıma şu ana kadar. Ne yapıyor bu? Şöyle bir çağrı yaptım. Oo! Oyna lan buna.
He, çağrıl hiç anlamadım arkadaşlar bu arada. Böyle yalandan hı falan yaptım da. Bak ne işe yaradığını hala anlamadım. Ultisinin çok. Hasarı çok bana şey gel. Allah. Öldü bizimki. Güzel. Kayıp yok. Kayıp yok. Devam. Hasarını falan tam bilmiyorum abi. O yüzden çok riske at atamıyorum da şöyle keseriz. Arkadaşlar ultisini çözemedim. Vallahi çözemedim. Ne yapınca ne işe yarıyor tam. Olsun ya. Olur ha, böyle öğreneceğiz yani. Bir anda öğrenemem. Kombolarını falan siz yorumlarda yazarsınız zaten bana. Şöyle yapsan daha iyi olur, böyle yapsan daha iyi olur diye. Ne yaptı lan o? Ya abi Allah aşkına bizi neler yaptırdı bize ya bu adam. Abi yapma be. Keseyim lan şunu. Keseyim lan şunu. Ya abi. Sen niye gidip kule altında öldürün beni de gaza getirdin durduk yere. Ben biraz kasmama bakayım ya. Yapacak bir şey yok, olduğu kadar. Şu kuleyi falan alırsam yalnız güzel olacak. Güzel abi. Altın. Altın iyidir bu oyunda. Her zaman önemli olan o. Ee, burada da bir. Oha. Vallahi menzili mi değişiyor? Bir şey oluyor ama ultiyi atınca. Şöyle vur lan vur lan vur lan. Kill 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 kill. Bir tane kill lan, bir tane kill lan. Oh be. Sonunda bir kill lan. Ya şöyle birkaç kill. Ya Moskov yine öldü arkadaşlar. Adam devamlı ölüyor. Çok kötü lan. Yani hani gerçekten çok kötü adam. Her şeyden bağımsız bir şekilde kötülüğü var adamın yani. Şu kuleyi falan alalım bari. Takıma fayda sağlamak lazım. Ya ben aslında fayda sağlıyorum, bakmayın ha. Yani öyle kendimi de çok kötülemek istemiyorum. Ben gayet hani skorum o kadar iyi olmayabilir ama Allah, cici geliyor arkadaşlar. Yardım et lan. Oğlum. Ne yapıyorsun lan Franco? Yardım etse belki kaçardım ha. Ben kasmaya devam edeyim. Ben inanıyorum ki charm kasıldıkça çok güçlenecek. Hani bunun bir şey olması lazım. Bu kadar büyü hasarı varsa. Late game'de çok iyi olurum. Adam geldi.
Umut iyi bir şeydir. Belki de en iyisi.
Vallahi kaçtım ha bir şekil. Oy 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 oy. İşte böyle be. Vallahi var ya, Franco güzel yakaladı. Biz de orada güzel takip ettik pozisyonu. Bir an konuşamadım heyecandan ama adamı kestik güzel abi. İşte böyle böyle bana beleş bir iki tane kill lazım ya.
Şöyle bir şey yaptım oraya. Abi çıktım stun yiyeceğiz diye. Hala yedik stun'ı. Ne yapıyor lan bunlar? Oğlum oynarız lan sanki. Ne yapıyor bu? Seni keserim ki ben. İşte böyle. Çar açıldı, çar açıldı, çar açıldı, çar... Aa, abi cici içimde geziyor ama hiçbir şey yapamıyorum. Böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya? Adama vuruyorum. Adam o sırada içimde böyle böyle bir şey sallıyor. Abi şöyle oynayamaz mıyız ya burayı? Oyna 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 oyna. Tamam. Bu tamam. Geliyorum oraya doğru. Gel bakayım sen de. Tamam onu da kestim. Lan cici git lan. Kes lan bunu da. İşte böyle be. Oğlum oynadık ha. üçte üçe çaktım hemen. Güzel abi. Oğlum vallahi bak beni birazcık korusalar ben taşırım bu oyunu. Çar açıldı diyorum beyler size ya. Abi oha. Bak bunu da çalmaya çalışıyor. Abi sen şöyle bir şey yapsak orada.
Belki de en iyisi.
Abi kaç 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 kaç. Ya ama yapma be. Kesemez. Ya abi of, kule altında ölüyorum, delireceğim. Kimse niye beni korumuyor ya? Ya vallahi abi bilmiyorum bu takımla oynanır mı da. Hadi lan. Oha Sara bak. Adamın da hasarı artmış. İşte böyle be valla. Ya bir kere tanklasalar bir şey yapsalar oynayacağız, kazanacağız ya şu oyunu.
Ne bir yoldaş.
Vallahi arkadaşlar yapacağım hiçbir şey yok ben bu oyuna. Takım gerçekten yani. Zaten ya bu oyunda çok bir şey beklemiyoruz yani. Sonuçta sıradan bir oyun da. Ya bu kadar da takım olamamak çok kötü ya. Hani bir kere düzgün beşe beş atsak bitireceğiz oyunu. Ya herkes kill alma derdinde. Ya abi çar deniyorum. Ben de çara çok hakim değilim bu sefer. Ya baksana abi ya. Şu Moskova bir bak Allah aşkına, şu Moskova bir bak ya.
Yarının gün doğumu, dünün yıldızları.
Tek yiyorum abi zaten. Ya yapacak bir şey yok arkadaşlar bu oyun. Hani ben iyi toparladım. O kadar geride olmama rağmen, yanımda destek olmamasına rağmen, takım troll olmasına rağmen elimden geleni yaptım. Çarı bayağı bir çözdüm hani mantığını falan ama ulti kısmında biraz tabi antrenman yapmak lazım. İlk defa oynadık, gayet normaldi. Yine de keyifli bir video oldu. Bol bol heyecanlı, killi anlar oldu. En güzel anlar size paylaşmak istedim bu şekilde. Umarım hoşunuza giden video olmuştur. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.